Merhaba arkadaşlar. Bugün YouTuber Simulator X oynuyoruz. Ama yanımda kuzenim İdil var. O da benim telefonumdan girdi. Ama ben şey ilk başlamışım. On, onda biraz ilerlettim de arkadaşlar. O yüzden e, şu an şey e, bir bakayım. Toplam dört milyar kayıtı ve altı milyar parası var arkadaşlar. dört milyar kayıt ve altı milyar para, yani boom. O yüzden arkadaşlar kayıt yapacağız. Evet. Kameranı aç. Biz de video çekelim hadi.
Kameram burada.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Video video video. Hemen şimdi kayıtlamaya gidiyoruz. Pardon, evime gideyim kayıtlamaya.
Ben de geleyim mi?
Evime kuzenim de gelsin. Hemen şimdi gidiyoruz.
Girdim.
Evimdeyim. Artık arkadaşlar evimde kayıt yapalım. Şimdi amacım bin para yapıp düzgün şeyler almak. Belki ondan sonra farklı bir oyunlara da gireriz arkadaşlar. Karışık bir şey olur.
Niye çıktın?
Karışık karışık oyun oynarız. Hemen şimdi kamera almaya gidiyoruz arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz?
Kamera almak için hemen upgrades'e gidiyoruz.
Beni bekle.
Beklemem.
Çok hızlı koşuyorum.
Evet. Uçuyoruz arkadaşlar.
Girdim.
Hala kayıt yapıyorum arkadaşlar. Ee, şey kayıt yapmayı seviyorum. YouTuber olmak güzel bir şey. Neyse devam.
Ben kendi evime neler alabilirim?
Kendi evine kameranı yükseltmene gerek yok. Çünkü zaten senin kameran buranın, bak şuranın arkasındaki sistem. O yüzden çok pahalı. Seninki. O yüzden hiç almana gerek yok. Neyse arkadaşlar. Biz yüz kırk paramızı ne alabiliyoruz max? Bundan alabiliyoruz. Tamam, bu da yani şey ilk başlayan için güzel bir kayıt makinesi.
Beni bekle. Kendime ben şunu alacağım, şunu.
Hemen arkadaşlar dışarıda A F K kal kalmış gibi tıklayarak video çekiyoruz.
Kendi evinin önünde misin ha?
Hala lan sandık dükkanı destek mi veriyor? Tamam arkadaşlar, bir kere bir tane sandık açacağım. Başka da sandık açmayacağım.
Sen, sen sandık açmaya gir, ben de eşya alayım.
Gerçekten bir kere sandık açacağım. Kuzenim de eşya almaya gidiyor da yanlışlıkla sandık lan evine gitmişsin.
Ha, evime sokup sokup duruyor beni.
Neyse arkadaşlar.
Sandık açtıktan sonra beni bekle.
Hemen şuradan bir tane sandık açalım. altmış dörtlük sandık açıyoruz. İnşallah derli bir şey gelir. Güzel yani bir şey.
Gitti gitti gitti. Hayır. Neyse arkadaşlar, hemen eve uçuruz. Dur biraz kayıt yapalım arkadaşlar. Kayıt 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 kayıt. Şimdi hemen evimize uçuyoruz. Evet arkadaşlar, özellikler.
Paranı harcamış olabilirim.
Kaldır. Pardon, plakalar lan. Mesela arkadaşlar. Neyse, bilgisayarımızı yine koyalım. Ben yanlışlıkla bilgisayarı şey yaptım da neyse, hemen kayıt.
Samir ben bir sürü şey
Oturdum kayıt. Kayıt için oturuyorum.
Kayıttayım. Neredesin Emin nerede ama?
Ya sus. Evet arkadaşlar, kayıtlarımızı yapıyoruz. Bu çok yavaş arkadaşlar. Aman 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 aman. Ne?
Salesman neredesin?
Sus. Arkadaşlar işte devam ediyoruz. yirmi bir abone. Oo, görüntülemeler. Arkadaşlar kaç dakika daha durar, ondan sonra direkt yeni bir yeni bir şeye geçeriz. Oo, selamun aleyküm de.
Ne?
Arkadaşlar ben iyi şey şurada kayıtta dursun arkadaşlar, ben bir şey yapıp geliyorum. Arkadaşlar hemen koşuyorum.
Bakmak istiyorum. Hop evine.
Arkadaşlar evim çok iğrenç. Tabi gördüğünüz gibi evim çok iğrenç.
Tamam bırak ben basayım bırak.
Evim çok iğrenç arkadaşlar. Her şeyim de burada tam. Çünkü ben çok easy bir patron olduğumdan dolayı.
Arkadaşlar.
Sus!
Samir.
Arkadaşlar easy bir patron olduğumdan dolayı şu an kuzenimden kuzenimden yar kuzenimin şeyini yardım ediyorum.
bin K yapıyorum şu an sana. Ne?
Benim telefondan tam düzgün oynayamıyor.
Samir bak paran oluyor.
O yüzden arkadaşlar işte şu an şuradaki bilgisayarı geri takalım. Bilgisayar kuzenimin telefonundan şu an oynuyorum. Gerçekten çok kayıt yapıyor. Neyse. Geri geçebilirsin. Arkadaşlar hemen tıklıyoruz tıklıyoruz arkadaşlar.
Ay.
Oyunum kasmaya başladı arkadaşlar.
Geleyim yanına.
Gel. Arkadaşlar sandalyeme oturdum da. Neyse.
Kılmıyor bu yerden.
İlk önce elindeki bilgisayarı bırakmalısın. Neyse arkadaşlar. Tamam. Gel yanıma.
Kilitlendi.
Evimin önüne gel.
Samir kilitlendi diyorum.
Oradan değil, oradan değil.
Arkadaşlar birazdan arkadaşlar bir ay birazcık duruyorum. Kuzenimden oynuyorum da arkadaşlar birazcık duruyorum. Şöyle hemen gidiyoruz.
Şampiyonlar Ligi kupası almış sanıyor baba bravo.
Hemen gidiyoruz.
Şampiyonlar Ligi kupası şampiyon. Şampiyona en büyük hangisi?
Evet arkadaşlar, bu videoda buradaki oyundan çıkıp yeni bir oyuna gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan oyunlara bakıyoruz.
Neden bu kadar? Ben de senin
Bakıyoruz. YouTuber Hayatı iki. İşte budur. Tam güzel bir oyun. Hadi bakalım arkadaşlar. Eski zamanlardakiler gibi milyon milyarlar abonelerle devam. Evet arkadaşlar. Kuzenim de arkadan geliyor. Yükseltmeler aynı ya. Özlemişim vallahi arkadaşlar YouTuber oyununa girmeyi. Uf, uzun zamandır girmiyorum da arkadaşlar. O yüzden yani. <laughs> Yani neyse işte girsin.
Kraks getireyim mi?
Girsin girsin bekliyorum. Bekliyorum girsin arkadaşlar.
Kraks getireyim mi?
Hayır.
Ne?
Hayır abi. Arkadaşlar.
Bekle, ben daha doğmadım.
<laughs> Yuppi, bir milyar abonemizle devam.
Bekle.
Devam devam. Benim evime gel.
Ya senin evini bilmiyorum.
Neyse ben gösteririm. Evet arkadaşlar. Uçalım evimize. Uçuyoruz evimize. Uy, telefonum. Telefonum yakıyor.
Tamam, buldum buldum.
Arkadaşlar. Uuu, evimi özlemişim. Yatağımı özlemişim. Oh, kayıt. Evet arkadaşlar. Küp evcil hayvanlara devam.
Goat Legend Barber.
Hmm.
Kırmızı yeşil at lütfen bana yanlara.
Yappi kusursuz arkadaşlar. Kaydımızı hızlıca yapıyoruz. Yani çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Hemen şöyle yayınlıyoruz. Biraz oyun oynayacağım. Oo, açım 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 açım. Kurt gibi açım arkadaşlar, o yüzden. Buzdolabımızı açalım. Tabii milyoner zengin olduğumuzdan. on beş binlik bir biftek gömelim.
Ben senin arkandan geldim. Senin evin belli olmuyor kanka.
Arkadaşlar.
Salesman. Salesman.
Hemen. Uuu, kırk milyon abone, tamam, çok az ötesi. Uuu, yine eşyaları artık alabiliyoruz. Tamam, güzel. Ay. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi normal.
Arkadaşlar şey yapalım. Kuzenimden oynuyorum da neyse. Hemen işte şuradan. Vın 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 arkadaşlar. Vın arkadaşlar. Ee, kaçıncı oluyor? Dört. Beşinci. Evet arkadaşlar. Benim evime doğru gidiyor kuzenim diye. Şimdi karşılayacağız. Karşılayacağız onu. Karşılayacağız. Karşılayacağız.
Ben açım.
Karşıladık. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, ben oyun oynayacağım.
Hayır, benim bilgisayarımda oynayamaz.
Benim evime gidelim. Ben burada bağırım.
Hayır. Benim evim zengin ötesi. Neyse onun evine de gideriz arkadaşlar. Uğrarız bir selamun aleyküm YouTuber, YouTuber dünyana hoş geldin diye daha yeni başlıyor da yani.
Baha girdi. Baha girdi. Baha.
Ondan hiç oynamadım mı o yüzden. Evet arkadaşlar, kusursuz ötesi ve efektlerimizi yaptık. Bir saniye yayınladık. Ne diyor? O RAM dur ne? Lan blok. Lan RAM'im bozuldu arkadaşlar. Hay ben böyle işin RAM'im bozuldu. Neyse hemen nadir RAM'leri taktık yine güzel. Arkadaşlar oh, şu balkonumu özlemişim ha. En son yaptım. Nasıl yaptığımı hatırlıyorum arkadaşlar. Oh, oturayım ben. Oh, bir milyar abonemle. Hadi gidiyoruz. Lan. Gidiyoruz gidiyoruz senin evine. Senin evine gidiyoruz.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Baha girdim arkadaşlar.
Ee, şey arkadaşlar kuzenimin çıkmasını çalışıyorum.
Ziyaretçimiz kimmiş bakalım.
Hemen arkadaşlar şuradan birinci evden hemen nerede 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 Lava X otuz bir kırk bir ziyaret.
Oy. Lewandowski. Lewandowski evine gelin.
Evet arkadaşlar.
Ama bir dakika, ben seni karşılayacağım.
O mecbur ki demedik.
Ayrıl, ayrıl. Bakayım kendi evimi özlemişim.
Arkadaşlar İdil'in evi iğrenç.
Oğlum bok gibi daha PlayStation'ım yok. Daha PlayStation'ım yok değil mi?
<laughs> Evin, İdil'in, kuzenimin evi iğrenç.
Bana PlayStation al.
Çünkü daha yeni başladı yani o yüzden.
Arkadaşlar haklı.
Neyse yeni yeni bir oyuna can sıkıntısı, yeni oyuna arkadaşlar.
PlayStation'ım bile yok arkadaşlar. Aynen öyle.
Ratatatatata yeni oyun arkadaşlar. Ee, ne olsun ne olsun ne olsun ne olsun hayır ne olsun.
Cracks getireyim ben. Getireyim mi?
Evet arkadaşlar rakipler. Evet gir. Gir rakipler.
Ne oluyor?
Evet arkadaşlar.
Ama bir dakika dur.
Hemen devam ediyoruz. Tabii rakiplere girerse.
Beni bekliyorsun.
Arkadaşlar.
Beni bekle.
Hmm, giriyor, giriyor. Girdi.
Girmedim daha. Daha dolmadı.
Hemen. O ama buradasın. Uçuyorsun. All you. <laughs> Tabii arkadaşlar. Neyse. Docle, docle, tamana bodle, bodle. Manama bojle, dojle, dojle. Ta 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 sahur.
Oynuyor mu şu an karakter?
Savaşırken indireceğim. Neredesin? Gel. Aa tamam. Dur dur dur. Dur bak. Ben buraya, sen de öbür tarafa geç. Benim yanıma geç. Hadi yanıma geç. Tamam. Karşı. La ne oldu? O teleport yani. Aa olmadı. Ee, sen de çıkıp girsene. Evet arkadaşlar, bir sıkıntı oldu gibi de.
Neymar Junior neye bari?
Sus. İşte arkadaşlar e, şey bir sıkıntımız var. E, kuzenim geri geliyor. Geri geliyor, geri geliyor.
Buradan ben de
Geri geliyor arkadaşlar, geri geliyor.
Hı.
Geri geliyor. Oyundan çıkıp girmesi lazım da onun geri geliyor.
Sen nasıl geri gel?
Evet, geri geldi, geri geldi. Geri geldi, spamlandı. Evet, giriyordur, giriyordur. Giriyordur arkadaşlar birazdan. Giriyordur, giriyordur arkadaşlar. Hadi gir. Gir, suyu çekmek istiyorum. Suyu, suyu çekmek istiyorum. Suyu.
Girmedim daha.
Suyu. Easy. Evet, onu bekliyoruz. Hayır, karşı değilim baba. Oo, oo. Evet, yüklenebilir misiniz? Yüklenebilir misiniz?
Vur kapı niye kapanıyor?
Yüklenebilir misiniz?
Ödevleriniz yok mu sizin? E senin ödevin yok mu?
Aa, ben ütüde yaptım hepsini.
Evet arkadaşlar, devam.
Yemin ederim.
Senin ödevin yok mu?
Var ama ikisi, ikisi de dinlenecek.
Evet, devam.
Samir.
Devam.
Böyle oluyor ki.
Şey, ödevlerden dolayı da.
Samir gelmiyor.
<laughs> Ödevlerden dolayı da. Neyse arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar. Kuzenim giremiyor. O yüzden şey. Özel sunucu varsa ona göre gireceğiz de arkadaşlar.
Başladım.
O yüzden. Yok ya, yoktu galiba arkadaşlar.
Başladı bu yavaş.
O zaman kuzenim ayrılıyor.
Başladı bu yavaş dersen. Oğlum ben o zaman ben.
Evet. Mecbur ki kuzenim ayrıldı.
Yo ben bir daha girmeyi dedim, olmazsa ayrılırım.
Evet tabii yani öyle. Ama ayrıldı diyeyim. Çünkü devam.
Geldim.
Ta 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 sahur dinin dinin dun mardin dinin din dun. Ee, arkadaşlar arena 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 arenayı seçtik arkadaşlar. Aa, bu beni çok zorlayacak arkadaşlar. Neyse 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 easy easy yaparız yaparız. Yaparız, yapamazsak da boş ver. Hop. Arkadaşlar bu nasıl? Ha, kazandım. Arkadaşlar kazandım. Devam devam devam. İkinci tur için devam ediyoruz. Hop. Bismillah.
Ben farklı bir oyuna girdim.
Ay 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 arkadaşlar. Ay, ay. Arkadaşlar. Aha. Arkadaşlar arkadaşlar. Ee, nerede bu? Bu nerede? Nerede lan bu?
Ben?
Orada, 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 orada.
Ben mi neredeyim?
Hop.
Hatırlarsan ben farklı bir oyun.
Allah Allah Allah. Arkadaşlar. Sıkıyor, sıkıyor. Tepeden tepeye arkadaşlar. Tepeden tepeye. Tepeden tepeye. Ya biz öleceğiz ya sen. <laughs> İşte budur be arkadaşlar. Yes be. Saldırmak için bekliyorum. Savaş başlasın o zaman.
Oo, oo. Dikkat et. Aman aman dikkat et. Aman aman dikkat et. Aman aman dikkat et. Oo, demek ki kızışmalı. Alamaz beni arkadaşlar. Alamaz alamaz. Aldı. Arkadaşlar aldı beni. Neyse neyse iki bir iki bir iki bir sıkıntı yok arkadaşlar, iki bir. Bombayla başlayacağım. Bismillah. Yerinde durması lazım bunu. Çıldırmasın diye. Hayır arkadaşlar iki iki. Ne yapacağız? Neyse devam arkadaşlar. Bombayla başlayacağım harbiden. Bismillah. Arkadaşlar yes be aldım. Aldım yes be. üç, dört, beş tamam iki maçta iki tur daha kazanırsam güzel olur arkadaşlar.
Samir'e yardımcı olun, iki maç daha kazansın. Çocuk hep bağımlı.
Arkadaşlar. Yes aldım ben arkadaşlar. Yes seviye atladım hem de son maçım. Son maçım.
En riskli oyun oynuyorum şu an.
Eğer maç noktası diyor arkadaşlar. Çünkü bu son. Son çünkü. Son çünkü. Son çünkü dayan Samir. Bak. Bak kaçma. Kaçma lan. Kaçma. Şarjör değiştir, şarjör değiştir. Şarjör değiştir. Yes arkadaşlar be. Kazandım be arkadaşlar. Kazandım be. İşte Baba Piro böyle kazanır ya. Arkadaşlar level on sekiz sekize on sekiz kişiyi yendim. Hadi bakayım arkadaşlar. Görevlerden de bu görevi daha tamamlamadım. Atış alanında hareketle yok et. Silahlardan arkadaşlar tüfekten ne varmış? Sarmalar. Uy!
Arkadaşlar çok güzel. Tamam, artık yeni silah pak şeyimiz de çok güzel oldu, yeni silah kaplamamız. Aa, arkadaşlar çok güzel oynadım da lan herkes nereye kayboldu? Neyse arkadaşlar, biz silahımızın paketini yaptık. Level on olduk. Yay, level on. Ee, arkadaşlar, ooh, string right. Giriyorum. Hak. Saldırı tüfeği.
Çok.
Ee, straight.
Hmm.
Ondan sonra bir de katana alsak güzel olur. Başka harbiden burada şimdi Molotov güzel gidiyor. Molotov. Evet, silahımıza merhaba. Doink. Merhabalar. Uf, çok güzel arkadaşlar. Neyse ayrılıyorum. Deneme maçı çünkü. Oynuyor. Arkadaşlar ben buna katılmam. Level elli altıya karşı ne alaka? Şuna girelim. Bu level altmış tamam ya. Of. Tamam. Gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah kazanırım. Kaybetmek istemiyorum çünkü arkadaşlar. O yüzden ne oluyor lan? Heh, Revolve iki bir sıfır arena. Oha, arena tabii arkadaşlar, arena. Level altmış üç. Oha lan, level yüz doksan var adamlarda. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar çok easy oynuyorlar. Oha. Okey tamam, bizimkini izliyoruz. Bizim takımdaki arkadaşımızı izliyoruz. Şekil yapma bak, işte böyle şekil yapma, ölürüz. Neyse arkadaşlar, devam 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 devam. Sinir yok, sinir yok. Sinir yok, sakinlik yok. Sinir de yok, sakinlik de yok. Oha! Lan kartal gibi atlıyorlar arkadaşlar. Oha, kartal gibi atlıyorlar. Bir gitti. Of, çok kötü indiriyorlar. Arkadaşlar iki oldu. Devam edeceğim. Biraz pusacağım, pusacağım. Tamam, şöyle pusayım arkadaşlar. Öldü, öldü, öldü.
Uf arkadaşlar ben çıkıyorum oyundan ya. Of ben çıkıyorum ya. Arkadaşlar iki dakika bir şey. Neyse neyse.
Yavaş ama.
Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Bu ara şey şeye bakayım. Tamamdır arkadaşlar. Görüşürüz.